Bugün bambaşka bir iş için dışarı çıkmıştım. Ama adımlarım beni farkında olmadan çocukluğumun geçtiği sokaklara götürdü. Mesela bu giyim mağazasının yerinde İbrahim Kafe vardı. Ben orada garson olarak çalışıyordum. 16 yaşım vardı. Bu görmüş olduğunuz yerde eskiden yolun başından sonuna kadar uzanan bir duvar vardı. Duvarın arkasında bir araba fabrikası yer alıyordu. İşte benim çocukluğumun geçtiği sokaklara giriyoruz. Bu görmüş olduğunuz binada yaşıyordum. 6. katında. Eskiden yaşadığım bloğa öyle bir giriyorum ki <laughs> sanki eve gireceğim. Burada hiçbir şey değişmemiş. Hala tadilatsız. Asansörü çağırdım. Asansörü bile değiştirmemişler. Tüm çocukluk anılarım burada. Hemen hemen hiçbir şey değişmemiş. Hatta depremi bile 2000 yılıydı galiba. Depremi bile burada yaşadık. Zamanlar turuncu bir Vosvos'um vardı. 17 yaşıma geldiğimde almıştım. Ehliyetim bile yoktu ama işte. Şimdi size okulumu göstereceğim. O biraz var oraya. Hatta o benim okuldan tramvayla geliyordum. O zamanlar tramvaylar vardı. Onunla geliyordum bazen param olunca. Olmayınca öyle yayan geliyordum. Bu yolda tramvay hattı var.
Tramvaya Hə, tramvay qabağını keçmə. Bir yağmur eləyən seni o köhnə tramvaylar verir.
Ha? İngilis ne?
Arkadaşlar bizim, daha doğrusu benim okulun çıkışı buradaydı. Ders bitince şu ileride gördüğünüz siyah kapı var ya, oradan koşa koşa bu kapıdan çıkardık. Burayı kapattılar. Neden derseniz, bir tane erkek çocuk benim yaşlarımda o zaman okuldan böyle bu kapıdan çıkarken, aşkım kedi geldi de. Heh, şurada işte yolun ortasında araba çarpıyor. Kafası bayağı şey oldu ya, yarıldı yani. Sargılı gezdi birkaç hafta. Kedi de peşime takıldı.
<laughs> Şurada işte oyunlar oynardık falan. Genelde ben izliyor olurdum. Çünkü benimle oynamazdılar. Hiçbirini sevmezdim. Yemek mi var sanıyorsun bende? Arkadaşlar bir tane böyle şalgam suyu buldum. Türkiye'den geldiğimden beri bulamıyordum. Markete gidiyordum, yok diyordular. Bugün buldum, içtim. İçmez olaydım. Neden içmez olaydım diyorum. Arkadaşlar ya fazla içtim tek seferde. Peşimi bıraktı galiba. Ya fazla içtim tek seferde ya da <clears throat> şalgam suyunda bir şey var bilmiyorum. Adana'dan geldi yazıyor üzerinde ama. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık arkadaş. Ben geldiğimde hep yeşil yanıyor olması lazım. Evet. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Ben böyle adımımı attığım anda yeşil yanıyor. Evren bana diyor ki Türkan'cığım yolun açık. Hep sana yeşil. Devam et canım. Buralar da değişmemiş. Bak göstereyim size. Susun be! Kürtaj yapıyoruz şurada. Ne kadar güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi bilin bakalım sizi nereye götüreceğim. Şimdi ben yaşım kaçtı? Bir saniye. Yaşım 13, 13, 14 falan böyleydi. Hatta daha az bile olabilir. Garson olarak çalıştığım bir kafe diyeyim ya, böyle açık kafe ama. Böyle ama nasıl biliyor musunuz? Hani böyle sadece böyle çaydanlıkta çay veriyorduk, bira veriyorduk öyle. Her işi de ben yapıyordum. 12 masa vardı. Tek başıma ben koşturuyordum. Ha, bir tek sen mi garsondun diyeceksin. Soracaksınız daha doğrusu. Hayır, ben değildim. Bir de 15 yaşında, bir 16-15 yaşında bir erkek vardı garson. O sadece işte kızları görünce böyle ergenlik çağıydı tabii. Ağzı açık öyle kızları izliyordu, müşterileri. Hiçbir şey yapmıyordu. Ben de hatta sağ orta parmağımın kenarını işte o gün çay bardağını yıkarken kesmiştim sinirden yani böyle. Hani ya sen yıka dedim, ben masalara bakayım ya ben yıkayayım sen masalara bak dedim. Böyle göğsümden itti beni. Ben de çok zayıftım yani böyle. Düştüm hemen. Yere düştüm öyle. Kalktım böyle sinirlendim. Bir de plastik kovanın içinde yıkıyordum ha. Bir tanesi plastik kova böyle. O da küçük ha. İşte ince belli bardakları. Birinde şampuanlıyordum. Diğerinde de yıkıyordum işte öyle.
Şampuanladığım kısımda oldu. Böyle bir kıç yaptı. Baya böyle etim sallandı ha böyle. Parmağımın böyle eti sallandı. Sadece bende bir şey var. Ben hiçbir zaman böyle aa, uu, öyle şeyler yapmam yani. O zaman da öyleydim tabii. İnsan yedisinde neyse 70'inde de odur. Sesimi çıkarmadım ki. Yok ya bir şey olmamıştır falan dediler. Bir baktılar böyle kova kan oldu falan. Bir de parmağımı çıkarınca böyle baktılar etim parmağın böyle eti sallanıyor. Şey zayıftım ha dediğim gibi hani kilolu falan sanırsınız ama. Neyse. O sallandığını falan görünce böyle ama dikiş falan hiçbir şey olmadı. Böyle yara bandı var ya onunla kapattı. Öyle birkaç gün ben yıkamadım. Kendi yıkadı. Ben de masalara baktım işte hizmet ettim müşterilerimize. Size böyle manzara olsun sürekli beni görünce sıkılmayın diye etrafı çekiyorum. Neyse işte arkadaş. Uy, kediciğime su koymuşlar. Yo. Arkadaşlar acayip sudan yanıyorum ha. Bu şalgam beni susattı. Markette bulamıyorum. Ne yapacak ya? Şurada bir oba market var da. Kepekler böyle inmiş yani. Azıcık açık açık. Bahsettiğim o parka geldim. İnanamayacaksınız. Gerçi niye inanamıyorsunuz ki? İşte parkın içindeydi o kafe. Şu anki hali beni bayağı üzdü ya. Ben hatta orada oturup çay falan içmeyi düşünüyordum. Şu an gösteriyorum size. Böyle bir yer olmuş. Vay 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 vay. Lan anı manı bırakmadınız bende be. Hala market bulamadım. Sudan yanıyorum. Su. Ay. Hayat güzel şeydir. Kıymetini soruşmadan aldım. İnşallah içtim diye.
Problem yox.
Neçəyədir?
60.
60 qəpik. Hə, ya.
Şalgam. Ne yapmış şalgam?
Vallahi ben 9 yıl Türkiye'de yaşamışam.
Hansı şəhərində?
İstanbul.
Harasında?
Beyoğlu, Taksim.
Beyoğlu'na yaxın idi. Yoxsa elə Beyoğlu özü?
Tarla başında bir il, bir il yarım daha doğrusu. Sonra diğerleri Ömer Hayyam bir il.
Mən də 5 il yaşamışam.
Təpəbaşı. 5 il İstanbul'da.
Həm İstanbul, həm Antalya, bu gəzmişəm də hər yer. Konya, Kastamonu.
Oh oh. Mən bax Bodrum, Marmaris, Kapadokya, Antalya, Nə bilim, oralara həmişə getmək istədim.
Bilirəm axı, orada Orada olmusunuz, şalğam içirsiniz.
Gedəmədim.
Yoxsa bura olan adam içmir, şalğamı bilmir.
Hə, yox, ləzzətini görmüşəm. Qəpik axtarıram, qəpik yoxdur. Buradan çıxsan ayıb olmaz.
Mən Osman Beydə çox qalmışam. Beşiktaş Dikili Taşda qalmışam yuxarıda. O Azərbaycan Parkıdan yuxarı. Azərbaycan Parkı var Beşiktaşda.
5 il nə yaxşı orada yaşayırdınız?
Mən həm elə bil əvvəl oxuyurdum orada, sonra orada qaldım biraz, biraz da qaldım, yəni işləyirdim, həm belə də.
Ay.
Çoxdan gəlmisiniz, yoxsa o
2023 fevralın ikisi.
Qayıtmısınız?
Yox, kiralar çox şeydir.
Ha, sərf eləmir.
Ona görə də çıxdım gəldim. Yoxsa heç gəlməyə fikirləşmirdim. Oldu, məmnun oldum. Sağ ol.
Mən də məmnun oldum.
Yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar, video çeke çeke kaybolmuştum. Bir otobüs baktım duruyor. Yağmur da yağmaya başladı. Sağ olsun para almadı benden. Yol tarif etti bana şimdi. <laughs> Öyle gideceğim işte. Kedi bana yol tarif edecek. Ne oldu? Metroyu göster. Metro. Metro nerede? Aferin. Bir manatım oldu. Arkadaşlar, bu hayatta izlemeyi en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Az önce gökyüzünde verildi ya. Dilim dönmüyor ya. Belirdi. Belirdi ya. Şimşek. Yıldırım. Bayılıyorum ya. Video buraya kadardı. Biraz uzun video oldu galiba. İnşallah sonuna kadar izlemişsinizdir. İzlediyseniz like, yorum. Lütfen. Tamam. Görüşürüz. Hadi bye. <laughs>